Din kültürü ve ahlak bilgisi birinci soruyla başlıyoruz. Bu ayetlerden hangileri biyolojik yasalarla ilgilidir? Yasalarımızı hatırlayalım. Fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalar diye üçe ayrılıyordu. Fiziksel yasalar madde ve enerjinin oluşumu, yapısı, hareketi, değişimi ve maddeler arasındaki ilişkilerden söz edilen yasalardı. Biyolojik yasalar canlıların doğması, gelişmesi ve üremesiyle ilgili yasalardı. Toplumsal yasalar ise toplumsal olaylar arasındaki sebep-sonuç ilişkilerini gösteren yasalardı. Evet, buna göre başlayalım. 1. Ve Rabbinin bal arısına dağlarda, ağaçlarda ve hazırlanmış kovanlarda yuva edin. Sonra her çeşit üründen ye, sonra da Rabbinin işlemen için gösterdiği yollardan yürü diye öğretti. Nahl suresi 68-69. ayet. İşte bu ayet biyolojik yasa ile ilgili. 2. Denizde yelkenlerini bayraklar gibi açarak süzülüp giden gemiler de onun kudretinin kanıtlarındandır. Şura suresi 32. ayet. Bu ayet fiziksel yasayla ilgili. 3. Sizi Allah yarattı, sonra da vefat ettirecektir. İçinizden sahip oldukları bilgiden hiçbir şeyi bilmeyecek yaşa. Ömrün en düşkün çağına kadar yaşatılanlar da vardır. Kuşkusuz Allah ilim ve kudret sahibidir. Nahl suresi 70. ayet. İşte bu ayette biyolojik yasalarla ilgilidir. O zaman 1 ve 3 doğru cevabımız C şıkkıdır. İkinci soruyla devam ediyoruz. Bu ayet aşağıdaki kavramların hangisiyle ilgilidir? Ayetin anlamını birlikte okuyoruz. Kim doğru yolu seçerse kendi iyiliği için seçmiştir. Kim de saparsa kendi zararına sapmış olur. Hiç kimse başkasının günah yükünü üstüne almaz. Biz bir Resul göndermedikçe azapta etmeyiz. İsra suresi 15. ayet. Evet, hangisiyle ilgili diye soruyor. Evet, A. Ecel. Ecel, Allah'ın takdir ettiği ömrün bittiği, hayatın sona erdiği an, bundan söz edilmiyor. B. İlim.
Kaza ve kader ile ilgili Yüce Allah'ın sıfatlarından Allah'ın her şeyi bilmesi, geçmiş, gelecek, gizli, açık hepsini bilmesi. Bundan da söz edilmiyor. D. Ömür, insanın doğumundan ölümüne kadar geçen süre. Bundan da söz edilmiyor. Geriye irade kalıyor. İrade, kişinin aklı ile en az iki seçenekten birini tercih etme gücü. Burada da ya doğruyu ya da yanlışı seçecek. Doğruyu seçerse iyiliği için seçiyor. Yanlışı seçerse de kendi zararına seçiyor. O halde doğru cevabımız C, irade olmuş oluyor. Üçüncü soru. Aşağıdaki kavramlardan hangisi bu metindeki altı çizili sözcük grubuyla ilişkilendirilebilir? Metni birlikte okuyalım. Üstadım dedim, bayrama ne alayım? Dedi ki, birkaç fiili faniden gönül, birkaç çocuktan gülücük, alabilirsen birkaç fakirden de dua al. Evet, altı çizilmiş, birkaç fakirden dua almak. Evet, kavramlara bakalım, sözcüklere. A. Kader. Bilgilerimizi tazeleyelim. Allah'ın sonsuz ilmiyle, kudretiyle evrende olmuş ve olacak olan her şeyi takdir etmesi Yüce Allah'ın kader. Bundan söz edilmiyor. Kaza, C. Ezelde bilinen ve takdir edilen şeyin zamanı ve yeri geldiğinde Allah tarafından yaratılması kaza, bu da değil. D. Sağlık, hastalık ve sakatlık olmaması, bundan da söz edilmiyor. B. Paylaşma, bir şeyi başkalarıyla bölüşmek, bir işin yapılmasına katkıda bulunmak. Burada da birkaç fakirden dua al, yani fakire ver, fakirle paylaş anlamında. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü sorudayız. Numaralanmış ayetlerin hangilerinde tevekkülden söz edilmektedir? Tevekkül neydi? Birlikte hatırlamaya çalışalım. Çalışıp çabalarken Allah'ı daima yanımızda bilmek ve işlerin sonucunu Allah'a bırakmak. Yani yapmamız gerekenleri yaptıktan sonra Allah'a güvenip dayanmak.
Evet, bakalım birinci ayet. Ey Ademoğulları! Her namaz kılacağınızda güzelce giyinin, yiyin için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Araf suresi 31. ayet. Evet, bu ayette tevekkülden söz edilmiyor. 2. Geceleyin sizi öldüren yani uyutan, gündüzün de neler yaptığınızı bilen, sonra belirlenmiş eceliniz tamamlansın diye her sabah sizi dirilten odur. Sonra dönüşünüz yine onadır. Sonunda o yaptıklarınızı size haber verecektir. En'am suresi 60. ayet. Evet, burada da tevekkülden söz edilmiyor. 3. Sonra şunu söyledi. Oğullarım, şehre hepiniz bir kapıdan girmeyin. Ayrı ayrı kapılardan girin. Ama Allah'tan gelecek hiçbir şeyi sizden savamam. Hüküm Allah'tan başkasının değildir. Ben yalnız ona güvenip dayandım. Güvenecek olanlar yalnız ona güvenip dayansınlar. Yusuf suresi 67. ayet. Evet, burada tanımını verdiğimiz tevekkülden söz ediliyor. Yakup Aleyhisselam oğullarına diyor ki farklı kapılardan girin, tedbirinizi alın diyor. Ne olacağını bilemem diyor. Yine de bu tedbirden sonra Allah'a güvenin diyor. Evet, doğru cevabımız o zaman yalnız 3 olur. B şıkkı doğru olmuş olur. Beşinci sorudayız. Ömer, Ziya, Merve ve Canan'ın sahip oldukları hayvan sayıları ve bu hayvanlar ile ilgili zekat miktarları aşağıdaki grafikte verilmiştir. Evet, burada Ömer'in sahip olduğu mal varlığı, Ziya'nın sahip olduğu mal varlığı, Merve'nin sahip olduğu ve Canan'ın sahip olduğu mal varlığı. Evet, zekat miktarları kısa bir bilgi var. İnek için 30'dan 40'a kadar bir buzağı verilir. Koyun için 40'tan 120'ye kadar bir koyun verilir. Grafikteki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisinin zekat olarak vereceği toplam hayvan sayısı diğerlerinden farklıdır? Hangisininki farklı? Evet, Ömer'e bakalım. Ömer 35 tane ineği var. Bir tane verecek. 55 koyunu var. Bir tane verecek. Yani toplam 2. Ziya 30 tane sığırı var. Bir tane verecek. 85 tane koyunu var. Bir tane verecek. Yani 2 tane vermiş olacak. Merve 35 tane sığırı var. Bir tane. 45 tane koyunu var. Bir tane. Yani toplam 2. Canan'ın 35 sığırı var. Bir tane.
30 tane koyunu var. Vermeyecek çünkü 40 olması gerekiyor. O zaman hangisi farklı veriyor? Canan farklı veriyor. Çünkü Canan bir koyun sığır veriyor. Diğerleri bir koyun ve birer sığır vermiş oluyorlar. Doğru cevabımız D. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Hayırseverin yaptığı bu davranış aşağıdaki hadislerin hangisiyle ilişkilendirilemez? Bakalım hayırsever neler yapmış? Kurban Bayramı'nın birinci günü bir hayırsever, ihtiyaç sahiplerinin kullanması için 20'ye yakın kıyafeti gece kimse görmeden Yalova Anadolu Lisesi'nin bahçesinin korkuluklarına asmış ve her kıyafetin üzerine de iyi bayramlar yazılı bir not bırakmıştı. Sabah saatlerinde yıkanmış ve ütülenmiş kıyafetlerle karşılaşan çevre sakinleri hayırseverin yapmış olduğu bu örnek davranışı takdir ile karşıladı. Evet, hayırseverin yaptığı bu davranış aşağıdaki hadislerin hangisiyle ilişkilendirilemez? A. Her iyilik, güzel iş bir sadakadır. Burada ne yapmış hayırsever? Güzel bir iş yapmış, iyilik yapmış, 20'ye yakın kıyafeti ihtiyaç sahipleri alsın diye buraya koymuş. Evet, bu hadis ilişkilendirilebilir. 2. Sağ elin verdiğini sol el bilmemelidir. Evet, burada ne yapmış? Kimse görmeden diyor. Kimse görmeden. O halde bu hadisle de ilişkilendirilebilir. C. Kıyamet günü müminin serinleyeceği gölgelik verdiği sadakasıdır. Evet, burada da az önce ifade ettiğimiz gibi 20 yakın kıyafeti temizlemiş, ütülemiş, asmış, yani sadakasını vermiş. O halde bu hadisle de ilişkilendirilebilir. Geriye D şıkkı kaldı. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın, sevdirin, nefret ettirmeyin. Evet, bu hadisle bu davranış ilişkilendirilemez. O zaman doğru cevabımız D şıkkı oluyor. Yedinci sorudayız. Verilen bu etkinliğin cevap anahtarı aşağıdakilerden hangisidir? Etkinliğe bakalım. Öğretmen öğrencileri için fıtır sadakası ile ilgili aşağıdaki etkinliği hazırlamıştır. Bilgi, doğru, yanlış. Vacip bir ibadettir. Ramazan ayında verilir. Anne ve babaya verilir. İslam'ın şartlarındandır. Evet.
Bu etkinliğin cevap anahtarı bizden isteniyor. Evet, birinci maddeye bakalım. Vacip bir ibadettir. Evet, fıtır sadakası ya da fitre vacip bir ibadettir. Doğru. Ramazan ayında verilir. Evet, Ramazan ayında bayram namazına kadar verilmelidir. Doğru. Anne babaya verilir. Anne babaya fıtır sadakası verilmez. Yanlış. İslam'ın şartlarındandır. Yanlış. O zaman hangi cevabımız doğru olmuş olur? A şıkkımız doğru cevap olmuş olur. Yani doğru doğru, yanlış yanlış şeklinde doğru cevabımız A şıkkıdır. Sırada 8. soru var. Bu tanıma göre İslam ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Tanıma bakalım. İslam, Allah Celle Celaluhu'nun Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla akıl sahibi tüm insanlara gönderdiği, onları her iki dünyada da mutlu kılacak kurallar bütünüdür. Bu tanıma göre İslam ile ilgili bir son dindir. Son dindir yargısına ulaşılabilir mi? Bakalım. Evet, son dinle ilgili bir bilgi söz konusu değil. 2. İlahi bir dindir. İlahi bir din olduğuna böyle bir yargıya ulaşabilir miyiz? Ulaşırız. Çünkü Allah tarafından gönderilmiş. İlahi din olduğunu buradan anlıyoruz. 3. Evrensel bir dindir. Bu yargıya nereden varıyoruz? Tüm insanlara gönderildi. O zaman 2 ve 3 doğru. Bu yargılara ulaşılabilir. O zaman cevap D şıkkıdır. 9. sorumuz. Bu ayette altı çizili cümle ile aşağıdaki kavramların hangisine vurgu yapılmaktadır? Hud suresi 84. ayet. Ey kavmim! Allah'a kulluk edin, ondan başka ilahınız yoktur. Ölçüyü, tartıyı eksik tutmayın. Ben sizi maddi bakımdan iyi bir durumda görüyorum ama doğrusu hakkınızda kuşatıcı bir azap gününden de korkuyorum. Altı çizili cümle, ölçüyü, tartıyı eksik tutmayın. A. Hoşgörülülük. Hoşgörü, kendine aykırı gelse de her şeyi anlayışla karşılayabilme. Bundan böyle bir vurgu yok.
C. Yardımseverlik, bir şeyi başkalarıyla bölüşmek, bir işin yapılmasına katkıda bulunmak. Bu da değil. D. Kararlılık, verdiği kararları uygulamakta ve devam ettirmekte ısrarcı olmak. Bu da değil. B. Dürüstlük, özü sözü bir olma, doğruluk. Burada da ölçüyü tartıyı eksik tutmayın diyor. Dürüstlükten burada söz ediliyor. Doğru cevabımız B şıkkıdır. 10. ve son sorumuz. Bu surede davranışlardan hangilerinin eleştirildiği söylenebilir? Maun suresinin anlamı verilmiş. Birlikte okuyalım. Gördün mü o hesap ve ceza gününü yalanlayanı? İşte o yetimi itip kakan, yoksula yedirmeyi özendirmeyen kimsedir. Yazıklar olsun namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Onlar namazlarıyla gösteriş yaparlar. Ufacık bir yardıma bile engel olurlar. Bu surede 1. Dedikodu etmek, 2. İkiyüzlü olmak, 3. Savurganlık yapmak davranışlarından hangilerinin eleştirildiği söylenebilir? Evet, dedikodu, başkalarını çekiştirmek, kınamak, başkaları üzerine kurulmuş konuşmalardır. Evet, böyle bir durum söz konusu değil burada. 2. İkiyüzlü olmak, özü sözü bir olmama. Burada dikkat ederseniz onlar namazlarında gösteriş yaparlar. Yani özü sözü bir değillerdir anlamında. 3. Savurganlık yapma, tutumlu olmama, gereksiz ve lüks şeylere para harcama demek. Buradan da söz edilmiyor, eleştirilmiyor bunlar. Yani burada sadece ikiyüzlülük eleştiriliyor bu davranışlardan. Yalnız 2 doğru cevabımız olacak. Yani A şıkkı doğru cevabımız olmuş.